6-7 yaşından sonra biraz 2 sene kadar bir çobancılık yaptım. Koyun güttüm yani. Sığır güttüm daha doğrusu. Ondan sonra kalktım geldim 59 senesinde. Okuyamadım çünkü bizim köye okul geç yaş yapıldı. Ondan sonra o esnada da tabii İstanbul'a geldim. İstanbul'da bir takım yerlerde çalıştım yani. Ondan sonra okur yazarlığı kendim öğrendim. Üsküdar'da bir gece okuluna gittim. Oradan mezun oldum işte. Üsküdar'da bir hemşerim vardı. O köye gelmiş. Anladın mı? Ondan sonra dayınım dayınım dedi. Seni dedi İstanbul'a götüreceğim ben dedi. Anladın mı? Onun peşine düştüm. Tosya'ya geldi. Tosya'dan bilet aldık. Ankara'ya geldik. Ankara'dan da bir üst açık arabalar vardı. Ondan İstanbul'a geldim işte. Bir takım gazetecilerin yanında çalıştım. Roman yazanların yanında çalıştım. Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun yanında çalıştım. Evlilik işte dediğim gibi Kamil Gündeş'in yanındaydı bizim hatun. Ondan sonra doktor dedi ki bana, sen dedi benim yanımdan bırakma beni dedi. Anladın mı? Ben seni evlendireceğim dedi. Doktor gitti işte Kamil Gündeşler'den kızı bunu istedik. Ondan sonra kalktık evlendik işte. 4-5 ay bir şey kaldık. Ne derler ona? Nişanlı kaldık. Ondan sonra da 67'de evlendik. Kimse gelmedi. Rahmetli annem vardı. Bir tane de köyümüzden birisi vardı. İşte onlarla beraber gittik geldik. Bunu istedik. Benden biraz kaçırdılar beni buradan. Beni kaçırdılar bundan.
Doktorun yanında çalışıyordum ben. Bunu cama koydular. Daha önceleri şeyde çalıştıyorduk, Demirbank'ta, Karaköy'de. Oradan çıktı, bir yurda girdik yine beraber çalıştık. Oradan doktorlar bizi tekrar geri aldılar. Ben seni cama koyayım dedim. Şirzat Bey diye biri vardı o. O bunu işe koydu. Bir iki sene çalıştık filan. Ben hastalandım. Ben hastalanınca ben gideceğim, burada durmam dedim. Oradan burada aşağıda Maslak'tan bir zaten bunun yanında çalışan biri varmış. Oradan sonra bizim ev sahibi olacak. O ev bize verdi, kiraladık. Ondan sonra yani sebebimiz oydu. Yani cama girdi buraya uzak çünkü Bağlarbaşı'na gidip gelemedi. Ben de rahatsız olunca beni tekrar buraya gelmek şeyinde kaldık. Ama çok zorlandım ben. Pek o zamanlar şey etmedim, alışamadım. Yani bir aya yakın ağladım ben hep. Niye geldik? Su yok, içeride tuvalet yok, banyo yok. Leğenin içinde yıkanılır mı? Leğenin içinde yıkanıyorduk. Yani bir göz oda. Yoktu öyle bir. Ama yine de isyan etmedim ben.
İşte 63'te doktor beni başıya soktu. Cam fabrikasına. Ondan sonra orada evlendik bizim hatunla. 67 evlendik. Ondan sonra geldik buraya ev yaptık yani. Ha, burayı kendim yaptım. Önce çubukçuluk yaptık yani, taşıyıcılık. Ondan sonra üflemeye geçtik. Üfleme bitti. Kesicilik yaptık yani, sıcak kesme. Onları yaptık işte. Son 2 sene ustabaşı olarak yaptım. Bir akşam gece vardiyasında <coughs> onda işe giriyorduk. Yukarıdan camdan aşağı bir demir düştü parmaklarıma. Ondan sonra işte bir 15-20 gün yattık hastanede. Ben buraya evi yaparken burada kimse yoktu hiç. O yukarı yoldan bu yanı yoktu. Tek ben vardım yani. Yavaş yavaş bunlar buraya ev yaptılar. Burada yalnız başıma kimsenin bir kürek toprağı gitmedi, gelmedi.
Her gün birinin kapısında oturur çay içerdik, yemek hazırlardık. İyiydi, ilk zamanlar çok iyiydi. Deriden yelek, kazak ördük. Komşumuz getiriyordu. Ondan sonra deri ceket örüyorduk. Ondan sonra çocuklarıma örerdim. Giydirirdim. Sallarken el işimi yapardım. Yani hiç çalışmadan duramadım yani.
7 sene çocuk olmadı. Ondan sonra Murat oldu. Murat'tan sonra bir kızım oldu. Peş peşe. Ondan sonra bir kızım daha oldu. Ondan sonra bir oğlan daha. <coughs> 4 tane. Sen ne yaptın bugün?
Bugün yemek yaptım.
Ne iş yaptın?
Ortalığı topladım. Aşağı indim, torunumu sevdim.
Hı.
Dünürümle biraz sohbet ettik.
Evet.
Ondan sonra işte bir işlerim vardı, onları yaptım. İşte bir süt almayı da unuttum.
Sen söyleseydin ben alırdım gelirken.
Keşke söyleseydim ya.
Ya.
Unuttum işte, kaylıya daldım öyle.
Evet.
Varil dolduruyorduk burada, ondan sonra çamaşır yıkıyorduk. Yani oradan buradan su taşıyorduk. İçme suyunu yine çubukludan alıyorduk. Hatta bu gecekondu yaparken bu eşeklerle su taşıdık. Küçük kızım olunca makine aldık biz.
Merdaneli. Merdaneler vardı.
Merdaneli'yi aldı küçük kızım olunca. Suyumuzu sonra aldık. Bayağı bir. Elektriğimiz bile yoktu biz bu evi yaptırdığımızda.
Yoktu.
Ne elektrik ne kanalizasyon ne hiçbir şey yoktu. Zorluğumuz orada oldu. Su taşıyor, elmaslardan su taşıdık.
O bahçeye çok affedersiniz.
Hep
Kuyu yaptık. Şu şey kuyusu.
yani şöyle bir şey, çekilmeden de erilmiyor.
Aa, tuvalet kuyusu affedersiniz.
Ama isyan da etmedim.
Paşabahçe Hastanesi'ne gidiyorduk. Buradan yine de araba yok, bir şey yok. Yürüyerek, hep yürüyerek gidiyorduk.
Giderdim cam fabrikasının önüne, bunun çıkacağı saat alırdım. Oradan giderdik yürüye yürüye.
Yani Sultaniye diye bir park var ya orada.
Sultaniye Parkı'na giderdik, Çayır'a giderdik. Beykoz tarafını ben çok severim.
Paşabahçe pazarına gidiyorduk.
Ondan sonra buraya malzeme ta şeyde Beykoz'dan getiriyorduk buraya malzeme.
Şey olurdu, şarkıcılar gelirdi. Çayırda konser verirlerdi. Giderdik onları seyretmeye, dinlemeye. Gerçekten Beykoz başkaydı. Olurdu tabii, sandalyeler koyarlardı böyle upuzun. Oturduk, seyrederdik. Çok güzel geçerdi. Her akşam açık sinemalar vardı Paşabahçe'de. Oraya giderdik. Her akşam giderdik daha çok yani. Çoluk yok, çocuk yok. Gezerdik yani. Çok gezmeye giderdik. Beykoz'a doğru gidiyorduk, geliyorduk. Kanlıca'ya gidiyorduk yoğurt yemeye.
Ve Üsküdar'dan Beykoz'a bir tek şey vardı. Halk otobüsü vardı. Diğerleri belediye otobüsü. Ondan sonra işte Beykoz'dan buraya bir tane şey geliyordu. Minibüs gibi bir şeyler yani adam. Üstü açık değil de yarı kapalı yani.
Her şeyi özlüyorum kızım. Hele çocukluğumdaki o yapamadıklarım.
Valla bizim bir komşumuz vardı. Çok sadık bir çocuktu yani. Sizlere ömür. O zehirlendi gitti 16 yaşında. Ondan sonra her bayramda dayı dayı diye kapımızı çalardı bu. Anladın mı? Ondan sonra ne bileyim büyük var, bir tane büyüğü var. Onlar da şimdi kapımızı açmıyorlar.